Tutsaklar serbest bırakılsın. Devrimci onurumuzdur. Dağılınacak deniliyor. Ne oluyor ki?
Tamam, dağılıyoruz.
Dağılınacak deniliyor. Amacınız başka bir şey.
Dağılıyoruz ne?
Dağılıyoruz.
Niye dağılıyoruz? Dağılıyoruz, dağılıyoruz. Gel hadi gel. Niye sıkıyorsunuz? Dağılıyoruz.
Bitti deniliyor.
Basın açıklaması bitti.
Öyle değil, bitti deniliyor.
Açıklamamızı yaptık, dağılıyoruz.
Her türlü şeyi şey yapıyor.
Devam eder misin?
Tamam, buyurun.
Ya bitti deniliyor ya.
Buyurun. Buyurun.
Hadi. Dağılın diyoruz, dağılın o zaman.
Müdahale et, müdahale et, müdahale et, müdahale et.
Evet, al, al, al. Böyle hiçbir şey çözülmez. Böyle hiçbir şey çözemezsin. Hiçbir şey çözülmez böyle.
Geri gel, geri gel.
Böyle hiçbir şey çözülmez. Dağılınacak deniliyor. Eylem bitecek deniliyor. Saldırmak için gerekçe arıyorsun.
Güle güle.
Ama bir dakika müsaade etmiyorsunuz. Bir dakika.
Bir dakika dedik ki gidiyoruz.
Her şeye mi gerekçe arıyorsun?
Sonlandırdık diyoruz. Hala siz
Halen daha
Yani şey mi istiyorsun? Oturalım buraya, açalım çadırı. Onu mu istiyorsun? Duymuyor musun? Orada açıklamayı. Mete Diş'i zulmün elinden en sonunda alacağız. Adli tıptaki o bürokratik katillere asla bırakmayacağız.